Herkese selam. Bugün loglar hakkında konuşacağız. Loglar bizim için çok önemlidir. Eğer siz hala ne işe yaradığını tam olarak anlamadıysanız çok önemli bir noktayı kaçırıyorsunuz demektir. Belirteçler videosunda neden ihtiyacımız olduğunu aslında ufaktan da olsa anlamış olduk. Eğer o videoyu izlemediyseniz öncelikle o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim logların temel mantığına. Yeni bir indikatör açayım. Hemen yeni bir indikatör açıyorum. Loglar 3 farklı sınıftan oluşurlar. Öncelikle ekranımıza log yazdıktan sonra nokta koyarak bu üçünü de görebiliriz. Sırasıyla error, info ve warning olmak üzere 3 farklı türü mevcuttur. Burada aslında hepsi aynı işlevi görür, aynı işe yarar, aynı işlemleri gerçekleştirir. Burada dediğim gibi sadece sınıflandırmamıza yarayan bir ayrımdır bu. Örnek olarak info ile başlamak istiyorum. Öncelikle buradan bizden beklediği şey bir mesaj ve bu mesajı string türünde bekliyor. Mesela buraya merhaba yazıyorum. Şimdi grafiğe eklemem gerekiyor. Bunu eskisini kapatalım ve log ekranıma ulaşmak için sağ üstteki daha fazla sekmesinden Pine günlüklerini açmam gerekiyor. Gördüğünüz üzere peş peşe defalarca merhaba yazmış. Ve her tick rate'de de yeniden ekranımda yazdırıyor. Şimdi bu karmaşadan kurtulmak için bunu bir if'in içerisine almak istiyorum. Ne yapalım? Bar state is first işimizi görür. Grafik üzerinde güncelledim ve gördüğünüz üzere tek bir defa yazdırmış oldu. Şunu da hemen overlay true yapmak istiyorum. Grafiği ekledim. Bunu da kapatalım. Evet, gördüğünüz üzere ekranımda yazdırmış oldu. Öncelikle bu ekranımda gördüklerimi bir incelemek istiyorum. Bunu tekrardan eski haline getirelim. Bunu da yorum satırını aldım ve kaydettim. Bugün cumartesi olduğu için tabii ki piyasalar kapalı. Bunun için BTC'ye geldim ve gördüğünüz üzere sürekli her tick rate'te yeni bir merhaba yazısı çıkıyor. Yani şuradaki tarihten anlayabiliriz. Hatta saniyeliğe inelim. Gördüğünüz üzere sürekli her tick rate oluştuğunda tekrardan ekranımda merhaba yazdırıyor. Buradaki pause tuşuyla bu logları geçici olarak durdurabilirsiniz. Play'e bastığınızda tekrardan yazdırmaya devam edecektir. Yeni bir tick rate oluşmasını bekliyorum. Evet, oluştu ve yazdırmaya devam et. Tekrardan şu merhabamı if'in içerisine alayım. Daha sonra buradaki arama kısmından istersek aradığımız bir mesajı filtreleyebiliyoruz. Yüzlerce kod satırı yazdığımı düşünün. Arasından hangisinin merhaba yazdığını burada yazarak bulabiliyorum. Yine tam eşleşme, tüm kelime. Burayı da geçiyorum. Burası da çok önemli değil. Başlangıç tarihi belirleyebiliyorsunuz. Onun haricinde de bu üç noktadan hangi türdeki logları ekranımda göstermem gerektiğini öğrenebiliyorum. Mesela hemen onu da yapalım. Bir tane log error. Buna da hata yazdım. Log warning, uyarı diyorum ve bunu ekranımda güncelliyorum. Eğer ben buradan bilgiyi kapatırsam info ile yazdığım bütün loglar ekranımdan silinecek. Dikkati kapatırsam warning ile yazdığım bütün loglar ekranımdan silinecek. Hatayı kapatırsam da error ile yazdığım bütün kodlar ekranımdan silinecek. Ben bu filtreleme seçeneğini çok fazla kullanıyorum. Çünkü sürekli Farklı farklı loglara ihtiyacımız olabiliyor. Peki biz bu logları neden kullanıyoruz? Şimdi ben burada bir tane koşul yazmışım ve bu koşulun içerisine girdik, değil mi? Bu koşulun içerisine girdiğimizde bana bir mesaj veriyor. İşte ben tam olarak bu koşula ne zaman girdiğimizi öğrenmek için bu logları kullanıyorum. 2022 2 Ocak saat 22.00'da buraya girmiş. Tıklıyorum buna. Buradaki crosshair çubuğuna direkt olarak nereye gidiyoruz? 2 Ocak 2022 saat 22.00'a. Yani bu koşulun içerisine girdiği zamana gitmiş oluyorum. Veya burada süslü paranteze tıklayarak hangi logun, mesela şu anda hangi bu merhabayı hangi kod yazdırdı, hangi kod satırında yazıldı. Tıkladığım anda o ilgili kod satırını direkt olarak geçip bana gösteriyor. Dediğim gibi ben logları aslında genelde kod geliştirirken daha fazla ağırlıklı kullanıyorum. Çünkü loglar sayesinde belirteçlerle ulaşamadığımız noktalara da değinebiliyoruz. Elbette indikatörün son halinde amacına uygun olarak da kullanabiliriz. Fakat algoritma geliştirirken loglar vazgeçilmez araçlarımızdır. Peki eğer logun içerisinde string türün dışında bir veri girmek istersek bunu yapabilir miyiz? Tabii ki de yapabiliriz. Bunun birden fazla yöntemi vardır. Öncelikle basit stringleri açıklamam gerekirse eğer ben buraya artı deyip tekrardan tırnak işaretini açıp selam yazarsam bu benim ekranımda sanki böyle iki tane metni yan yana koymuşum gibi yazdıracaktır. Merhaba ve selam. Mesela ben buraya 3 ve 1 yazıp ekranıma yazdırırsam 3 ve 1'i yan yana yazdıracaktır. Yani bu aradaki toplama işareti metinleri birleştirmek için kullanılır. O yüzden ben de herhangi bir veriyi string türüne çevirmem son derece basittir. Bunu neyle yapıyoruz? Str.toString yardımıyla yapıyoruz. Buraya mesela close diyorum. Grafik üzerinde güncelledim. Eskisi atalım. Şöyle bir de iki nokta üst üste bırakalım. İlgili çubuğa gittim. Kapanış değeri 1,13732'ymiş. Hemen Pine günlüklerini tekrardan açıyorum. Kapanış değeri 1,13732. Bu şekilde kontrol etmek istediğimiz değerleri de buraya yazdırarak ekranımda kontrol edebiliyorum. Ve mesela bu değerin ne zaman karşıma çıktığını da buradaki crosshair'a tıklayarak öğrenebiliyorum. İkinci yöntem ise yer tutuculardır. Yazılımda daha önce C ile kod yazmış olan varsa bu tarz ona çok yabancı gelmeyecek. Öncelikle metinimizi yazıyoruz. Bu kez tırnak işaretinin dışına çıkmadan bir tane süslü parantez açıyoruz ve içerisine 0 yazıyoruz. Burada ne yapmış olduk? Biletsiz bir tiyatro salonuna gittiğimizi düşünelim. Fakat henüz sevgilimiz gelmedi. Bu durumda ne yaparız? Herkes sırayla koltuklara otururken biz sevgilimiz için de bir koltuk tutarız. Birisi gelip oraya oturmaya çalışırsa burası dolu, sevgilim gelecek deriz ve oturmasına izin vermeyiz, değil mi? Buradaki durum da aslında tıpatıp aynısı. Bir metin yazıyoruz ve buraya gelecek bir değer olduğunu söylüyoruz. Daha sonrasında tırnak işaretinin dışına çıktıktan sonra virgül koyarak buraya gelecek değeri giriyoruz. Bunu yine grafik üzerinde güncelledim.
Tekrardan aynı sonucu almış oldum. Bu sefer virgülden sonra 3 rakam yazdı. Bunu istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Mesela bunu merhaba yerine close yazalım. Virgül diyorum. Open diyorum. 2 nokta üst üste koydum. 1 dedim ve daha sonra buraya open yazdım. Tekrardan virgül koyarak. Pardon, şöyle süslü parantezle yapmamız gerekiyor. Evet, hem open hem close değerini ekranımda yazdırmış oluyorum. Eğer istersem tekrar close dedim ve burada kullandığım close değerini tekrar kullanabilirim. Tekrardan şöyle genişleteyim, daha geniş bir şekilde görelim. Fakat değişkenimden daha fazla yer tutamam. Yani ben buraya 3 yazamam. Eğer 3 yazıyorsam karşılığına da bir değişken yazmak zorundayım. Yer tutucuların mantığı da basitçe bu şekilde. Önceki videomda anlattığım çizim araçlarını zorlandığımız noktalarda kullandık. Fakat ekranda herhangi bir çizim çıkmadı. Şimdi dilerseniz geçen videoda kullandığımız koda geri dönelim. Şimdi bu kodu tekrardan grafiğe ekliyorum ve bunu da kaldırıyorum. En son böyle bir koşul yazmıştık. Bu koşulumuz neydi? Bir tanesini silip gösterelim. Güncel barım siyah renkli olacak ve inside olacak. Bir önceki barımda inside olacak. Ondan önceki barımda inside olacak. Buradaki if şartlarını sağlayan durum buydu. Şöyle hemen çizeyim isterseniz. Evet, güncel barım inside bir bar ve siyah renkli bir bar. Ondan önceki barım da inside, ondan önceki barım da inside, ondan önceki barımı da inside istediğim koşulda ben ekranımda herhangi bir label görememiştim, değil mi? Hemen yeniden bakıyorum. Şu Pine günlüklerini de kapatalım şimdilik. Ben herhangi bir label göremiyorum. Şimdi loglar yardımıyla biz bu koşulları nasıl test edeceğiz? Hemen buna bakalım. Log.info diyorum ve şart sağlandı yazıyorum mesaj olarak da. Grafik üzerinde güncelledim ve Pine günlüklerini açtım. Evet, herhangi bir şart sağlanmadı. Olabilir. Demek ki böyle bir koşul bu grafikte bu zaman diliminde yok. Sırayla şöyle bir geziniyorum. 4 saate çıkalım. Burada bu indikatörün yüklenmesini beklemeye özen gösterin. GBP diyelim. Evet, 4 saatte şart sağlanmış. Bakın bir kere 2017'de bir kere de 2012'de sağlanmış bu şartım. Hemen geldim, tıkladım ve direkt olarak 2017'ye gelmiş oldu. Peki ben bunu elle arasaydım ne olacaktı? Bakın genişlettim, küçülttüm. Görebilir miydim? Evet, bunu görebilirim. Mesela buraya çizmiş ve buna bir bakalım. Evet, buraya da çizmiş. Fakat ben şeyi de çok iyi biliyorum. Label'larımın bir sınırı olduğunda. Eğer ben 500'den daha fazla label çizdirmeye çalışırsam hay diyorum. Şuradaki label'ımın da rengini kırmızı yapıyorum ki ayırt edebilelim. Evet, şimdi bütün label'larım burada çizildi ve şu anda bu oluşan bara gidiyorum. Fakat burada bir label çizilmedi. Çünkü benim çizilen label'larımın da bir sınırı var. Mesela grafiğimi burada sıfırladığım anda görüyorum ki bu barım çizilmiş. Şimdi mesela 2012'dekine gidelim. Yine gördüğünüz üzere çizilmemiş olarak gözüküyor. Hemen şuradan kesiyorum grafiğimi. Inside ve siyah renkli. Inside, inside ve inside. Şartımı sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Fakat bu şartımı çok nadir sağladığı için eğer log ekranım olmasa ben bu barları kesinlikle tespit edemem.
İlerlettim tekrardan. Bu seçenekleri kafanızdaki basit mum kurallarını geliştirirken de kullanabilirsiniz. Mesela şu anda ben şeyi fark ettim. Bakın buradan çok güzel shortlayabilirmişim. Aynı şekilde buradan da shortlayabilirim. Bunun bir de tam tersini yapalım. Şunu tersine çevireyim. Style eşittir label nokta style label up diyorum. Grafik üzerinde güncelliyorum. Yani buradan da longlanabilirmiş aslında. Evet, bakın saçma sapan şeyler denerken bile kurallar bulabiliyoruz. Tabii bu çok az bir veri. Çok ciddiye alınmayacak seviyede bir veri. Bunu farklı zaman dilimlerinde, farklı paritelerde de denemek lazım. Burada şunların isimlerini de değiştireyim. Long diyeyim, short diyeyim. Şunları da kaldıralım ki label'ları da görmüş olalım. Long diyor. Bakın mesela burada atlamış olduk. Burası long mu? Hayır. Tekrar long demiş. Yok, tekrar çalışmadı. Bakın canlı olarak, anlık olarak da bir strateji test etmiş olduk. Demek ki bu strateji bir palavra. Yine de siz de bu şekilde bu tarzda işte kendinize ek kurallar koyarak veya işte bu insight'ı silersiniz, buradan kendi stratejilerinizi, kendi kurallarınızı üstüne koyarak deneyebilirsiniz. Özellikle basit ve nadir oluşan kuralları kurgulayıp buradan o kurallara uygun yapıları hızlıca kontrol edebiliyoruz. Buradan hangi kod satırında bu uyarıyı verdiğini kontrol edebiliyoruz ve birden fazla veriyi kontrol edecekseniz mesela log nokta warning yazarak test ettim. Grafik üzerinde güncelledim. Bakın artık diğer infoyu göremiyorum değil mi? Ne yapıyorum buradan? Dikkati kaldırıyorum. Dikkatin tikini kaldırdığımda sadece infolar kalıyor. Bu şekilde de birden fazla info yapısıyla beraber çalışabilirsiniz. Bugün logları inceledik. Önceki videomdaki belirteçlerle beraber kombinleyerek daha verimli bir şekilde kullanabiliriz. Bunu görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak için beğenip abone olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere.